İçeride canım. Onun yanına götürüyoruz seni.
Sıdıka annemi istiyorum.
Ee, Sıdıka Hanım, isterseniz vazgeçebilirsiniz.
Hayır. Vazgeçmeyeceğim.
Kendi kanınızdan olmayan biri için böbreğinizi vereceksiniz ama.
Biliyorum. O yaşamalı. O benim her şeyim. Tek tesellim.
Sıdıka anne. Sıdıka anne. Sıdıka anne.
Erkan. Korkma, tamam mı?
Sıdıka anne.
Hanımefendi lütfen müsaade eder misiniz?
Geçecek oğlum.
Dua edin onun için.
Hı hı. Doktor bey.
Evet.
Böbreğimin alındığından haberi olmasın. O bilmemeli.
Hı hı.
Hiç kimse bilmemeli. Lütfen.
Sıdıka Hanım için de öteki ameliyathaneyi hazırlayın.
Hemen efendim.
Sıdıka anne. Sıdıka anne.
Uyandın mı? Nasılsın bakalım?
Sıdıka annem nerede?
Bir yere kadar gitti, gelecek. Hemen kalkamazsın. Biraz böyle duracaksın.
Sıdıka annemi istiyorum. O nerede?
Gelecek.
Sıdıka anne. Sıdıka annemi istiyorum.
Gelecek yavrum. Merak etme.
Sıdıka anne.
Gelecek. Geçmiş olsun.
İyi misiniz?
Erkan'ım nasıl?
Az önce uyandı. Sizi sordu o da. Ben de gelecek dedim.
Ameliyat olduğumu söylemediniz değil mi?
Merak etmeyin. Hiçbir şeyden bahsetmedik. İçiniz rahat olsun. Siz gerçekten eli öpülecek kadınsınız. Kendi öz çocuğunuz olmamasına rağmen.
O benim tesellim. Tek tesellim. Beni böyle görmemeli. Onu öyle merak ediyorum ki. Görmek istiyorum. Ama sabretmeliyim. Toparlanana kadar sabretmeliyim.
Şimdi pansuman zamanı.
Niye gelmiyor? Kaç gün geçti? Nerede kaldı annem?
Gelecek.
Hep gelecek diyorsun ama gelmiyor. Niye gelmiyor? Dün gelecek dedin gelmedi. Bugün de gelmedi. Beni bıraktı gitti değil mi? Ama beni hiç yalnız bırakmayacağını söylemişti. Beni kandırdı.
O seni çok seviyor.
Nerede o zaman? Niye gelmiyor?
Belki bir işi çıkmıştır. Ya da ne bileyim.
Hep kandırıyor beni. Ben onu annem gibi sevmiştim. Anne demiştim ona. Aldattı beni. Onu sevmiyorum artık. Sevmiyorum işte.
Böyle konuşma. Belki gelmek istiyordur da gelemiyordur.
Gelmek isteseydi gelirdi. Gelmek istemiyor.
Nereye böyle?
Ona gidebilir miyim?
Ama
Ben iyiyim. Onu görebilirim artık.
Bip bip. Bip bip.
Erkan.
Git buradan.
Oğlum. Oğlum.
Ben senin oğlun değilim.
Aa, Erkan. Ah.
Sen beni sevmiyorsun. Yalancı. Git buradan. Seni görmek istemiyorum. Beni sevsen yanımda olurdun. Sen beni sevmiyorsun.
Ah. Erkan. Yavrum ben...
Git. İstemiyorum seni. Git. İstemiyorum işte. Git. Defol. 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 Git. Defol.
Aptal çocuk, aptal. Sen ne yaptın? Böyle bir insana bunu nasıl yaparsın, aptal? O olmasaydı sen ölecektin. Senin için böbreğini sattı. Senin ameliyat paranı bulabilmek için böbreğini sattı. Nerede diye soruyordun, söyleyeyim. Sen ameliyat olurken o da böbreğini vermek için ameliyat oluyordu. Anladın mı? Anladın mı?
Sıdıka anne. Anne. Sıdıka anne. Sıdıka anne. Anne. Anneciğim.
Erkan, Erkan dur, dikkat et.
Anneciğim. Anne. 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 Affet beni anne. Affet. Affet lütfen.
Hı hı.
Seni seviyorum. Çok seviyorum. Anneciğim. Annem.
Oğlum.
Anneciğim. Çok seviyorum seni.
Tesellim.
Çok seviyorum anne.
Ben de, ben de oğlum.
Hı.
Şimdi nereye gideceğiz anne?
Babanı arayacağız.
Babamı mı?
Hı hı. Cevat babanı. Yani kocamı.
Arayalım.
Heh.
Kızım nerelerdesin sen? Sormadığım yer kalmadı. Hastanede olduğunu duyunca koşup geldim. Ne oldu? Neyin vardı? Niye haber vermedin?
Hepimiz iyiyiz çok şükür.
Ben niye geldim buraya biliyor musun? Kocanı buldum. Senin geldiğini, aradığını söyledim. Dinlemedi. Biraz kulağını çektim. Nasihat ettim. Ne kadar kalın kafalı kocan varmış senin. Dinletemedim. Bir batakhaneye saplanmış. Elinden tutmak lazım. Belki seni dinler. Buyurun arabaya gidelim.
Hadi gel.
Aha. Aha orada.
Beni buldun.
Hı hı. Hadi gidelim Cevat'ım. Çok aradım seni.
Arayıp bulunacak bir adamlığım mı kalmış benim?
Hadi.
Neden inat ediyorsun? Benden ne köy olur ne kasaba.
Sen benim kocamsın.
Kaybolmuş, ölmüş saysaydın beni. Ben sana layık değilim Sıdıka. Ne kocalık ettim, ne bir evlat verebildim.
Tekrar buldum ya seni.
Ne olacak? Görüyorsun halimi. Git yoluna.
Yine beraber yürüyeceğiz Cevad'ım. Yan yana, omuz omuza.
Her şeyi eksik biriyle mi? Kandırmayalım birbirimizi.
Hayır Cevad'ım, seni almadan bir yere gitmem. Sen benim yuvamın direğisin. Her şey düzelecek. Biliyorum.
Şu kadarcık bir ümidim olsa.
Köye gitmeyeceğiz. Halil amcayla konuştum. Sana bir iş bulacak burada. Küçük bir ev tutarız. İstanbul'da yaşarız.
Hıh.
Hem artık bir tesellimiz var.
Teselli mi?
Hı hı. Sana baba, bana da anne diyecek bir evladımız var. İşte tesellimiz. Can şenliğimiz. Huzurumuz. Umudumuz. Oğlumuz.
Ha?
Hadi.
Gel gel, sevineceksin.
Baba.
Bana baba dedi.
Hı hı.
Baba.
Bundan sonra hep diyeceğim.
Bana baba dedin.
Babacığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.